Herkese selamlar, herkese merhabalar. Herkese atarız da 2022 tayfama şu tahtanın önünde video atmaz mıyız? Atarız. Size de atarız. Siz yeter ki bu isteklerinizi, bu verimliliğinizi, bu kaliteli gidişatı, <laughs> kaba bir kelime, gidişat. Neyse. Bu gidişi güzel bir şekilde bize ispatlayın. Biz size daha çok güzel videolar atarız. Peki bu hafta ne konuşacağız? Öncelikle şöyle yapacağız. Bu hafta tekrar haftası. Hem tekrar hem de bir toparlanma haftası. Birazdan bununla alakalı detayları paylaşacağım seninle. İkincisi de bir günümüzü nasıl yönetiriz haftası. Yani bunu kim istemiş bizden? İrem Demir ve onun yorumunu beğenen yüzlerce öğrenci istemiş. Demiş ki hocam bir 11 sınıfın bir günü nasıl olmalı demiş. Konuşacağız. Aşağıda bazı sorular var. O soruları şöyle hızlı şekilde cevaplamak istiyorum. Bakın biz size en başta neyin sözünü verdik bu kamp başlarken? Dedik ki hedef 12 kampında olan her şeyi sizden istiyoruz dedik. 1. Gramatik bitecek. Bak burada 4 hafta size planlar yapıyoruz. Geriye kalan 8 haftada bu gramatik 100% bitmiş olacak. Bu birincisi. İkincisi matematik ilk 12 konu tertemiz yapacağız dedik. Ama önden gidebilenler gitsin, daha da ileri gitsin. Mesela problematik alanlar oldu, ilk 12 konusu iyi olduğu için onlar da problematik kitabını bitirecek. Diğer tarafta ne vardı? Paragrafik. Paragrafik günlük ortalama 20 soruyla bunlar bitecek ve üçgenleri siz istediğiniz üçgenler fasikülünde tertemiz yapmak için en başına beri uğraşıyoruz. Bunun haricinde mesela Büşra demiş ki hocam TYT FKB alınmış planda demiş ki aslında biz TYT FKB yazmadık oraya. Çaktırma, o AYT FKB'ydi sayısalcı tayfa için. Biz TYT tarafında fizik, kimya, biyolojiyi alabiliyorsanız alın dedik. Çünkü herkes bunu alamaz. Biz de burada kopmayalım, dağılmayalım. Biz ortalama bir plan paylaşalım dedik. Bu birincisi. İkincisi Semado demiş ki hocam neden 11'in ilk konularından başlamadık demiş. Çünkü 10. sınıfın ikinci dönem konularını henüz tam bitirmediğimiz için. Ama şimdi tam da senin istediğin yere geldik Semanur. Bu haftaki tekrar haftamız çok bireysel bir hafta. Geçmişe dair az önce saydığım o kaynaklarda ne kadar kırıntı varsa, ne kadar yetiştiremediğimiz ya da böyle içinde gri sorular varsa, mesela 4 tane soru boş kalmış. Hangi konuda? Üslü sayılar konusunda. O 4 soruyu yeniden çözmeni istiyorum. EBA nereye kadar geldi? Diyelim X konuya kadar geldi. X konuya kadar hepsini tertemiz yapmanızı, çalışmanızı istiyorum. Ama akıllara soru olacaktır hocam. Tamam çalışacağız EBA'da falan ama bir türlü olmuyor. Ya şu olmuyor kelimesini bir bırakalım arkadaşlar. Nasıl oluru vurgulayacağız sürekli. Ya olmuyor olmuyor demek kadar şu anda sıradan bir cümle kalmadı biliyor musun? Bakın artık çok sıradanlaştı. Bunu küçümsediğim için vallahi söylemiyorum. Ya buna üzüldüğüm için söylüyorum. Olmuyor. Mesela şu an girin Tonguç 11 sınıf kanalında. Çok güzel bir şekilde 11 sınıf videoları EBA ile paralel atılmaya başladı. Gir oradan bak. Başka kanallara çok güzel videolar var ya. Bir yerden bak ama. Buradaki hedefimiz ne? Bizim paralel şekilde bunlara çalışmamız. Bunu da yaptık. Hemen altta bir tane daha soru var. Hocam 11 ve TYT'yi nasıl bir arada götürmeliyiz diye örnek bir plan programı yapsanız demiş. Aslında biz bunu yapıyoruz. Kim bunu söylemiş? Buse demiş. Yaparken de farkında olmadan belki ıskalamış olabilirsin. Bizim paylaştığımız hani TYT artı 11 yanına alabiliyorsanız alın diye aslında geçen haftanın planlama videosuna vurgulamıştık. Bence Buse bir de ona bakmanda fayda var. Tamam. Şimdi başlayalım hadi. Şimdi hatta bir arkadaşım şey demiş. Semanur Yılmaz demiş ki hocam çok hırslı rakiplerim var. Allah'ım yardımcı ol. <laughs> Yani hırslı demeyelim de gerçekten aranızda çok istekli bir tayfa da var. Peki hadi dönelim bakalım şuraya. Şimdi ne konuşacağız biliyor musunuz? 11. sınıfın bir gününü konuşacağız. Eyvah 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 eyvah. Geçenlerde bir 11. sınıf bir öğrencimizle görüşme sağlamamız lazım. Dedim ki sabah saatine randevu verelim. Yanlış hatırlamıyorsam ya 10'a verdik ya 11'e. Yani 11'de yanlış hatırlamıyorsam ama Başak hocam görüşmeyi ayarlıyor. Dedim ki uyanamayabilir dedim. Uyanamamış öğrencimiz. Bayağı bir geldi böyle gözler, aa hocam nasılsınız falan <laughs> dedim. Sen nasılsın nasıl? Yani yeni uyandı o kadar aşikar ki. O yüzden şu an 11 sınıflar birazcık bu konuda hala tam toparlanamadılar. Hani iyi çalışanlar da çalışıyor ama saat yönetim, zaman yönetim kısmına çok iyi değiller. Değilsiniz yani. O yüzden şöyle yapacağız. Zaman çarkı üzerinden gideceğiz. Biz bunu yıllardır paylaşıyoruz bu zaman çarkları. Hatta gri planlama defterlerinin içinde de her zaman vardır bu zaman çarkı. Aşağıda PDF olarak da bıraktık. O PDF'i de senin doldurmanı isteyeceğim senden birazdan. Peki ne yapacağız burada? Bak ilk kritik noktamız şurası. Burası saat 00.00. Burası 6.00. Burası 12.00. Burası da 18.00. Ben günü 4'e böldüm burada. Yani sen daha farklı zaman dilimleri de koyabilirsin. Fark etmez. Ben genelde böyle ilerliyorum. Şimdi bir 11. sınıfın ilk kritik noktası neresi? Tabii ki de geçen hafta konuştuğumuz gibi nedir? Hani günlük çalışma saati çok önemli ama çalışma saati çok doğaçlama giderse ilerleyen aylarda biraz zorlanabiliyoruz. Yani o doğaçlama haller ya aman moduna dönüşebiliyor. Ama eğer biyolojik olarak da psikolojik olarak da benim belirli saatlerde bir çalışma aralığım oluşursa o zaman ben daha da kârdayım işte. Mesela benim şu anda işle alakalı bu videoları çekme saatim, çekme günü mesela hep aynı genelde. Perşembe günleri, çarşamba günleri ben girerim. 2 gün komple videolara ayırırım. Bu 2 günde epey bir yorulsam da saatler ne kadar ortalama saatler var. Tabii ki doğaçlama şeyler oluyor ama genelde budur. Ve bana çok verimli bir durum katar. Çünkü niye? Diğer işleri diğer zamanda hallederim zaten ben. Ve geliyorum bu tarafa bak. Buradan buraya. Burası bir uyku periyodu alanı ama biliyoruz ki evde çalışan bir 11. sınıf öğrencisi maalesef şurada hani burada yattım da burada kalktım olayı zor. Var mı Instagram'da gelen fotoğraflar? Var. Çok da güzel şekilde var. Onları tebrik ediyorum. Ama herkes böyle bir değil. Genelini söylüyorum burada. Hemen itiraf edelim. Yatıyordur şurada hani ortalama diyelim hadi 0100 tamam 1'de 2'de yatıyordur. Kalkış 9 mu 10 mu 11 mi bunu bilmiyorum ama bilmem gereken şey şu. Benim senden ricam lütfen ama lütfen bari en geç şöyle bir 8.30 9.30 sularında uyan lütfen ya, böyle en geç hani ortalama 09.00 olsun burası. Çünkü yani onu da geçmesin bir zaman. Hocam ama ben 3'e kadar çalışan birisiyim. Gececi tayfa var. Saygı duymuyor musunuz gececi tayfaya? Duyuyorum ama bilimsel çalışmalara bakın arkadaşlar. Bilimsel çalışmalarda bu saatlerde yatan bir arkadaşımız, yani bu saatlerde ayakta olan bir arkadaşımız için çok istisnai faydalardan bahsediliyor. Yani o istisnai faydalara sen uyuyorsan devam et ama uymuyorsan bence burayı bir sorgulamalısın. Tamam, bu birincisi. Öncelikle senden ricam şu. Bak bir gününde tahmini bir uyanma aralığı belirle kendine. 11. sınıf ama şunu yapar mı? Yapar.
Sabah erken kalkıyordur. Arkadaşları şey diyor olabilir. Ya sen deli misin abi, 11. sınıfsın, daha şimdi niye erken kalkıyorsun diyorlar mı? Diyorlardır. Bazen bunu veliler bile diyor. Bak bu kadar erkenden böyle kendini yorma, ileride çok falan diyorlardır. O yüzden bizim önce şununla bir yüzleşmemiz lazım. Ben biyolojik olarak en iyi saatimi belirliyorum ve başkalarının yorumlarını pek kafama takmayacağım. Bunu dememiz gerekiyor. O yüzden bu birincisi. İkincisi de şu. Bu saatte kalktın, alarmı kurdun. Ya bugün de 9'da değil de 11'de kalkayım canım. Biraz daha yatayım. Niye? Çünkü gün içinde 4 saat bir plan yapmış. Bak 4 saatlik bir plan. Kocaman günde 4 saat çalışacak. Tamam, ortalama 4 saat. O 4 saati her yerde yapabileceği için uykudan böyle onu ayağa kaldıracak bir şey yok ki. Ne var? Biraz daha kalkarım ya. Yani ama ben de öyle değil. Ben senin gibi yapamıyorum, kusura bakma. Senin de aslında yapamaman lazım bu kadar rahat. Evet kısmi olur. Bazı günler olur ama genel vurduğun zaman olmaz. Başlayalım mı şimdi peki? Ben o zaman burada uyandım. Bak nerede derse başlayacağım. Gel bunu belirleyelim hadi. Uyanış bizim şu renkte olsun. Bak neresi uykuya gitti? Hadi ortalama şurada uyuduğunu falan farz ediyorum. Şurası zaten komple uykuya gitti. Tamam, tarıyorum burayı. Burası uyku. Burayı geçtim. Şimdi geliyorum ikinci kısma. Neresi? Ben derse saat kaçta başlayacağım? Bak burada ikiye ayrılıyorsunuz bence. Birinci ekip şöyle düşünüyor. Ben mesela hocam sabah kalkayım saat 10 civarına başlayayım şöyle. Gittiği yere kadar diyor. Bir başlatalım bu arkadaşı biz. 10.00 çalışmaya başladı. Bak burası Ç harfi olsun hadi. Çalışmaya başladı. Kaça kadar? 12'ye kadar mı? 14'e kadar mı? Bunu kestiremiyor. Diyorum ki ben bunun adına mesai deyin ya. Mesai resmen mesai. 10 ile 18 arası bak güzel bir mesaidir. Hop. Ben 6 saatte tüm çalışmalarımı bitirebilirim. Toplam 6 saat veririm kendime. Dinlenmeler de dahil ama. Video izlemeler de dahil. Toplamda derim ki ben 6 saatimi çok güzel şekilde çalışıyorum. Peki 6 saat yeterli mi? Ders izlemeler içinde olduğu için söylüyorum bunu. Tahminimi söylüyorum, pek yeterli olmayabilir. Çünkü konu eksiği çok olan arkadaşlarımız var. Konu eksiğim varsa benim zaten en az 2 tane dersten video izlesem en az 2 saatim 3 saatim zaten gidiyor benim. Geriye kalan sürede ben 3 saat ders çalıştığımda bunları mı pekiştireyim, diğer konulara mı gireyim? Zaten şu an EBA biliyorsunuz ilerliyor bir yandan. Bir yandan bizim TYT kısmı var. O yüzden burada 6 saatlik periyodu hani yetiştirememe anlamında bir çekincemiz var. O yüzden bu birinci periyot olabilir mesela. 18'den sonra da sen kimseyi takmazsın. Dersin ki hocam ben oradan sonra dinleneceğim. Benim daha şimdiden böyle işte kafamda güzel projeler var. Onlara zaman ayırabilirsin. Ama burası sana kalır. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimale geçiyorum. Bunu sileceğim ama. Bu birinci ihtimali ben pek başarabilen birisi değilim. Ancak bunu Pomodoro'larda biraz başarıyorum. Mesela aralıksız saatlerce ama belim falan ağrıyor hakikaten. Benim genelde çalışma şeklim şu şekilde. Ben mesela onda cidden ben de onda başlıyorum çalışmalarıma. 10'da başladım. Bak 12'ye kadar yoğun bir çalışma var. Yani 2 saatlik bir periyot. Eyvah, kadrajdan çıktık mı yine? Dur. Şöyle yapalım. Şurada bak 2 saatlik birinci periyodu belirliyorum ben. Bir 11. sınıf burada 2 saatlik ilk periyodu koparabilir. Der ki hocam ben 2 saati burada alıyorum. 2 saat. Kaç pomodoro sığıyorsun? Sığdır oraya. Tamam, buraya geçtim. Sonra araya bir tane dinlenme serpiştir. Nasıl dinlenme? Tabii ki de Instagram'a gireceğiz. Hayır. <laughs> Nereye gidiyorsun? Dur. Hemen var ya. Şu an bile gitmek isteyen var ya.
Bak buradaki dinlenmeler tabii ki Instagram'a da girebilirsin. Tabii ki YouTube'da çok sevdiğin kanallarda olabilir. Onları takip edersin. Ufuk açıcı şeyler tabii ki izlersin. Ama her seferinde bu el o telefona gitmesin ya. Ya bu kadar da olmasın. Her dakika böyle WhatsApp'tan zaten 4 bildirim var şu an zaten, değil mi? Telegram zaten coşmuş orada. Instagram zaten orada bir fotoğraf atmışsın. Beğenileri bekliyorsun sürekli böyle. Bu nasıl bir dinlenme? Resmen ne oluyor biliyor musun? Bak şuraya geçiyorsun. Sıkıcı bir ders var burada. Bit artık ya. Ne olur bit falan modundasın. Burada bitiyor ve inanılmaz keyifli bir şey başlıyor. Çünkü niye burada dopaminler hop tık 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 tık. Çünkü niye? Fotoğraf atmışsın ve çok beğenilmiş. 10 tane yorum gelmiş. Çok çok güzel. Ama burayı bırakıp buraya dönmek istemeyeceksin işte. Sıkıntı burası. O yüzden burası bağımlılık yapan bir arkadaş olduğu için burayı elinden geldiği kadar minimum seviyede tut. Tamam, burada bir anlaşalım seninle. Bak 2 saatlik periyodu kopardım burada. Bu bir. Ne yapacağız sonra peki? İkinci periyodu yerleştir. Nereye gel biliyor musun? Mesela 14 ile gel 16 arasına koy ya. İkinci periyot. Al sana ikinci periyot. 2 saat daha geldi mi cepte. Bak burada zaten 12'de bitmiş. 2 saat dinlenme var. Bunu da farklı bir renkte gösterelim. Hadi dur. Şu turuncuyla inşallah görünür bu da. Şurada benim dinlenmem var ya. Ne güzel bir dinlenme. 2 saat ben Instagram'da uğraşıyorsam yazık bana yani zaten. 2 saat YouTube'da böyle eğlenceli video izliyorsam zaten olmamış bu zaten. Bak ben orada kendime göre dinlenmeyi bulmam lazım. Yani kitap mı okuyorum ben? Resim mi çiziyorum? Gitar mı çalıyorum? Roman mı yazıyorum? Roman mı okuyorum? Yazılımcı mıyım? Kodlama mı öğreniyorum? Bak yabancı dil mi? Bak bunlarla alakalı yürüyüş, işte koşu, ne diyorsan spor, hepsini sayabilirim sana. Ama bu dinlenme kaliteli dinlenme olacak. Neden yoruluruz biliyor musunuz bizler? İyi dinlenmeler yapamadığımız için yoruluruz gün içinde. O kadar çok böyle sıkışmış iş, sıkışmış ders, o kadar çok sıkışıyoruz ki sonra dinlenemedim, çok yorgunum, bitkinim. Genelde şunu yapan insanların hayatlarına bakın ne kadar dinçler. Mesela böyle ben de bazen izlerim işte böyle büyük holdingler, büyük işte şirketlerin CEO'ları falan vardır. O kadar büyük ama uluslararası falan çalışıyor. Adamlar gün içinde sporlarını yapıyorlar, işte gıdalarına dikkat ediyorlar, beslenme şöyle falan. Bizi abi getiriyorsun böyle bir yemek geliyor bazı, o yemek de şimdi iyiymiş abi ama sonra bir ağırlık çöktü ama. Nasıl bir ağırlık ama değil mi? Bak sonra hadi gel de o masadan kaldır onu. Önce şöyle başlıyor bak şurada. Bakayım kaldıracağım. Ah, çıkıyormuş. Tüh, neyse. Yani şurada bir çalışma masası var. Bizim öğrenci böyle yavaş yavaş. Çok sıkıcı falan. Aslında sıkıcı olan o değil ki. Miden sıkılıyor seni, kusura bakma da. Neyse. Burada bir yemek arası olabilir mi? Tabii ki olabilir ama bunu bile güzel bir şekilde yapmamız lazım. Bak ikinci aralığı paylaştık mı? Burası. Üçüncü aralığa geldim. Gel 18 ile 20 arası hiçbir şey yapma yine. Gerekirse 16 ile 18 arası hiçbir şey yapma yine. Sana bırakıyoruz burayı. Ama üçüncü periyodu sen yerleştir mesela. De ki ben 20 ile 22 arası koyacağım. Bak 3. periyotta geldi. İstersen bunu 19-21 yap. Bu tamamen yine sana bağlı. Tamam, burayı değiştir. Bak toplam ne yaptı? Al sana toplamda 6 saat ve bu kısımda yine sana kaldı. Toplam 6 saatten bahsediyoruz. Hani kitap okumalar sığmazdı? Şu an birçoğunuz okusana etkinliğini yapmıyor, bunu biliyorum. Bazılarınız çok seviyor. Tamam, ondan bir sıkıntı yok ama buraya kitap okumada sığar, buraya da sığar. Bu dinlenmelerin arasında bile kitap okumalar sığar. Ufuk açıcı videolar sığar.
O yüzden söylüyorum ne olur bak bu birinci ihtimal. Peki hocam 6 saat videolarla beraber yeterli mi? Arttıralım o zaman burayı. Bu dediğim gibi bireysel tarafta bunları ikişer buçuğa çıkarabilir, toplam 7,5 saat yapar. Bazen bunları 3-3-3 yaparız, 9 saate çıktığı dönemler de olur. Hani bunu gözünüzde çok büyütmeyin hocam 9 saat ders mi çalışır falan gibi. Arkadaşlar dinlenerek yapılan her çalışma bu yerini bulur. Pomodoro yaparsın, biraz daha dinlenirsin. O dinlenmeler bile çalışmalara zaten sayılır. Anlaştık mı burada? Bu şekilde ben bir günümü değerlendirirsem bu iş güzel olur ya. Gerçekten güzel olur efsane tayfam. Bak size bu konuda ben güvenmek istiyorum. Bir gününüzün hakkını verin ya. Şu aşağıdaki PDF o zaman çarkını alın. Ya bir dakika deyip geçmeyin ya. Bu zaman ne kadar kıymetli bir şey biliyor musunuz? Size şunu söyleyeyim. Bakın geçen hafta boşa harcadığınız bir 20 TL'niz olabilir. Asla üzülmeyin o 20 TL için. O 20 TL'yi ileride çok daha fazlasıyla kazanabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta ne bileyim böyle yeni aldığınız bir tişörtte bir sıkıntı çıkmış olabilir ve paranız cidden boşa gitmiş olabilir. Yani üzülebilirsiniz ama o tişörtün çok daha güzelleri alınabilir. O kıyafetin hepsi alınabilir ama geçen haftadan bu zamana giden zamanı hiç kimse size geri getiremeyecek. Biliyorsunuz değil mi bunu? Hiçbir zaman geri gelmeyecek. Ama hocam o zamandakiler telafi edilemez mi? Bak böyle kandırmayın kendinizi. Zaman giden bir şeydir. Duran bir şey değildir. Gider o. Sen oradaki şeyleri yeniden telafi edersin. Bu kadardır. O telafiyi de ama zamanımı geri getirdim falan deme. O yüzden bu işe biz 11'de başladık. 12'de bitirelim biz bu işi. 12'de mezuna kalmadan bitirmek istiyorsak iyi başladık arkadaşlar. Ta yaz döneminden beri çaba gösteriyoruz. Dağılmayın, toparlayın ve bu işi sonuna kadar beraber götürelim. Anlaştık mı? Anlaştık değil mi? Hadi bakalım. Size güveniyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Oo, son parmağı. <laughs> Sonuncuyu planlamamıştım. <laughs> Allah. Çıktın değil mi? Heh, güle güle. Hadi bakalım.